Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, hemen abone olup da izlerseniz çok çok mutlu olurum. Ve efendim, bugün dolunay videosu çekiyoruz. Tabii ki abone olursanız da izlerseniz de çok mutlu olurum. Bunu ikinciye <laughs> söyledim. Bu aşağılarda bir yerlerde abone ol tuşu var. Yanında çan tuşu var. Neslihan Şirin kartlardan almak isterseniz ya da özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve efendim sizlere dolunayı hemen anlatmaya başlıyorum. on Eylül saat on iki elli dokuzda Balık burcunun on yedi derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Yaşasın! Çünkü çok Jüpiteryen bir dolunay. Yükseleni Yay burcu, e, balığın yöneticisi e, Jüpiter e, ve efendim Jüpiter dedikçe de benim Jüpiter oradan bakıyor ve yükselen burcu da, yani dolunay meydana gelirken ufukta yükselen burç da yine Yay burcu olacak. Ve efendim dolayısıyla balık ve yaylarda şanslı diyebiliriz. Şimdi anlatalım bakalım. Dolunaylar biliyorsunuz bir tamamlanma, bir açığa çıkma, bir farkındalık, bir değerlendirme, bir sonuçların alınması anlamına geliyor. Böyle bir zamanlar. Evet, balık burcu şifanın burcu. Hani e, böyle kapalı alanlar, on ikinci evi biraz anlatalım. Kapalı alanlar, hastaneler, hapishaneler. Hapishaneler deyince korkmuyoruz. Çünkü kapalı alanlar, insan kendi kendini de bir alana kapatabilir. Yahut da arkadaşlar böyle işlerimizde olabilir. Allah korusun. İptal, iptal, iptal diyoruz ama olmaz değil. Yani insanların her zaman için bir avukata ihtiyacı olabilir, bir durumları olabilir. Böyle işlerle ilgili tamamlanışlar ya da güzel güzel yasaların çıkması. Ve efendim hangi evimize balık burcu düşüyorsa işte o evimizde muhakkak psikolojik etkiler e, ve efendim böyle sanatsal etkiler, e, balık burcunun daha derinlerde yani düşünmesi var biliyorsun, derinlere inme ya da hmm, biliyorsunuz ki okyanuslarda birçok çeşit balık var. Bazı balık çok yüzeysel düşünürken bazısı derinlere inebilir. Şimdi o da bir kıstas değil. Ama balık burcu deyince biz romantiklik, e, psikoloji, kapalı alanlar, gizli düşmanlar, sıvılarla ilgili her şey özetlemek gerekiyorsa bir çay, bir havuz, bir deniz, bir alkollü içecekler, yani her şeyi çok çok önemseyelim. Hayaller ve sisler perdesi, yani Neptünyen bir e, dolunay yaşayacak olmam, olduğumuz için de hayallerde ve rüyalarda gezinebiliriz. Değişik değişik rüyalar görebiliriz örneğin ama oluşulabilir gerçeksi. E, şifacı yönü de vardır. Böyle reikidir, yogadır. Ondan sonra çeşitli şifa yöntemleri, işte astroloji, tarot, böyle şeylere de ilgi duyabilirsiniz. Ama ve lakin dediğim gibi fazlasıyla hayal, hayal, hayaller de bizi esir, yani Neptün yanıltabilir. Hayallerin esiri olmayın.
Bakın hayalleri bile siz yönetin. Yani baktınız ki böyle hayalinizde ne istiyorsunuz? Çok önemli, böyle auranız yükseldi. En çok istediğiniz şeyi hayal edin. Bir araba, bir ev, bir aşk, bir şey, bir şey, bir şey. Her şeyin hayali farklıdır. Ne istiyorsanız onu hayal edebilirsiniz. An haritasının onuncu evinde tam da tepede nokta, tepe noktasında onuncu evde dolunay bir kavuşum yapmakta. Dolunayın böyle oktavını, enerjisini tavan yaptıracak bir enerjidir bu. Tepe noktası onuncu ev, kariyer evi, bunu söyleyebiliriz. Ve efendim e, Balık burcuyla birlikte Jüpiter'in diğer yönettiği Yay burcu da yükselişte olacak dedik. Tüm gezegenler çok önemli bu an haritası şu an karşımda. Jüpiter Merkür ile karşıtlık açı yapar durumda. Şu anda Merkür retro videosunu çektim. Hemen aşağılara bir yerlere, her yerlere koyuyorum. Bu videonun sonuna koyuyorum. Kartlık kısmına koyuyorum. Topluluk kısmına koyuyorum. Bakın lütfen oradan izleyin. üç hafta hayatımızda işte neler oluyor? Hiçbir şey çıkmıyor mu hayatımızda? Hep güzelleri bekliyorsunuz da Neslihan ablanızın bu dediklerini de unutmayın yani. Merkür retro şu anda ve Jüpiter'le bir karşıt açı yapıyor. Hayat görüşü, hayat felsefesi, işte gizemli olaylar, soyut kavramlar, yurt dışı işleriyle ilgili konuşmalar. Yani bunlar fikir ayrılıkları, e, iletişimde problemler olabilir. Hatta Jüpiter e, çok olumlu da kalın. Neyse onu büyüttüğü için arkadaşlar bu böyle fazlasıyla büyüyerek size geri dönüş yapmasın. Evet efendim. E, Neptün, Uranüs ve Mars. Aslında Mars'ın Merkür retro ile güzel bir iletişimi var. Evet, Mars, Neptün, Uranüs etkili bir dolunay. Evet, Neptün balık enerjisini biraz kısıtlamış ki bu durumda biraz böyle e, üzerini örtmek gibi sorunların böyle bir kaçışlara varabiliriz ama böyle bir şey asla yapmayın. E, ve aynı zamanda da yine Merkür retro olduğu için bu dolunayda biraz böyle enerjimiz de düşük olabilir. Evet, balık eğlenceli bir burç ama değişken bir burç. Çok kararsızlıklar yaşayabiliriz. E, Neptün'ün sisler perdesi de üstüne örtünce önümüzü göremeyebiliriz ama bu on on beş günlük bir süreç olacak. Evet, en tehlikeli açı yine Mars'ın an derecesi, yani dolunaya yaptığı açı, kare açı. Kare açılar biliyorsunuz sert açılardır. Bir savaş. Bir savaş, çünkü Aldebaran sabit, sabit yıldızıyla İkizler Burcu'ndaki Mars an derecesinde sert bir açı yapıyor. Bu tartışmalı, kavgalı, özellikle bireysel bazda ilişkilerde de dikkat dikkat, error error diyebiliriz. Biraz problemler yaşanabilirmiş. Yanılgılara, yalanlara, özellikle de Merkür'ün retro anında olduğunu düşünürsek, özellikle de bu dolunayla da böyle bir birleştiğini düşünürsek bu anların, zamanların iki katı etki yapıyor. Bizler de biraz dikkatli olacağız. Hep sevgide kalacağız. Ee, çok Jüpiteryen bir e, yani Dolunay olduğu için nasıl enerjide kalırsak o enerjiyi de büyüttüğünü unutmayın. Ay gerçekten şu anda <laughs> böyle bir toz oldum. Ve efendim hemen benim yazılarımı da burçlar nokta com, burç yorumları nokta com, ay neydi o, aşağıya işte koyacağım. Arkadaşlar henüz yeni yazmaya başladığım için karıştırıyorum. Ve Merkür retro ve şu an dolunay etkisindeyiz. Merkür retro etkisindeyiz. Zihinler allak bullak oldu zaten. Ee, şöyle olabilir. Siz aşağıya koyduğum linki tıklayıp benim kanalımda bile yok. Her gün ama her gün yazılarımı orada okuyabilirsiniz. Burç burç haftalık okuyabilirsiniz. Bakın burada izleyin, orada da okuyabilirsiniz. Ben okumaktan hoşlanıyorum ya da okuyarak hep açıp açıp bakacağım ben ona derseniz de oradan okuyabilirsiniz. Ve günlük ya, bu ne demektir? Büyük bir emek, aylık ve Jüpiter, şey pardon Merkür retro ve dolunay yazımı da oraya sabitleyeceğim. Yani göndereceğim. Lütfen orada bakın, şu anda çok güzel gidiyor her şey benim açımdan. Evet, bir bakalım bakalım hemen. Evet, sihir çıktı. Uy, çok güzel bir kart arkadaşlar. Çok güzel bir kart. Sihirli bir el dokunmuşçasına maddi manevi sorunlarım çözülüyor. Enerjiler tıkandığı zaman evren çözümü kendiliğinden yapıyor. Çünkü evren durağanlığı sevmiyor. Akışta kalmak istiyor. Şuradaki moleküller bile hareket halinde. Evrende her şey bu masa burada durduğu gibi değil arkadaşlar. Bunun içinde moleküller hareket halinde. Ben sadece olumlu düşünerek sevgide kalmayı başararak en büyük sihri yapıyorum. Bu marifetimle birlikte evrenle bir bütün olarak hareket ediyor. Sıkıntılarımı aşıyorum. Arkadaşlar yaşım ilerledikçe kusura bakmayın, yükselen yay olarak çok el kol hareketi kullanıyorum. Bunun farkındayım ama yapacak bir şey yok yani <laughs> gerçekten. Bu son yıllarda biraz fazla oldu. Hadi bakalım Koç burcu, hemen buraya yazmıştık. Merkür ve Instagram hesabım Neslihan Şirine, Sirine ve TikTok hesabımda danslar, laflar, ondan sonra işte önemli günler, aylar ve de efendim her şey var. Çok güzel şeyler var. Alıp paylaşabilirsiniz yani. Nispet time, aşıklara haberler. Ondan sonrasında benim danslarım, şarkılarım hepsi orada var. TikTok açın efendim ve Neslihan'ı takip edin. Hadi bakalım şimdi Koç burcu. Sevgili Koç burcu, on ikinci evinde geçiriyorsun. Balığın evinde. İlk başta saydım, her şey senin için geçerli. Hem dolunay hem Merkür retro var. E, bunun için dikkatli olmalısın. Zihinler böyle karışık olabilir. Çünkü Neptünyen ve Jüpiteryen bir dolunay. Aslında on ikinci evde sanatsal, şifacı yönünü çalıştırabilirsin. Bir kitap yazabilir, yani yazmayabilir. Çünkü başlama. Sadece kitabın öngörüsünü ya da fikrini, yani başlarsan bak Merkür Retro'da kalabilir ama sanat demektir bir şarkı sözü, Bir müzik, böyle taslaklar falan, bunları yapabilirsin. Evet, kan akışına, sıvılara, deniz, havuz, her ne var ise onlara da dikkat ediyoruz efendim. Geldik, nefes çıktı. Bol bol ormanda yürüyüşler. Gerginliği atmak için de toprak anayla buluş, kavuş, toprağa, ağaçlara sarıl, çöpleri topla, hayvanları besle. Bu sana yol, su, elektrik olarak dönecek sevgili Koç burcu. Evet, Boğa burcuna geldik. Şimdi Boğa burcu on birinci evinde, Kovanın evinde, kalabalıkların evinde bir dolunay geçiriyor. Bu Jüpiteryen, Neptünyen etkilerin yanı sıra bir de Uranüsyen etkiler var ve Boğa burcu zaten tutulmanın da sende olduğunu düşünürsek e, bu dolunay senin için çok önemli, çok önemli gezegen hareketi. Yani iletişimi ve etkileşimi var. Kalabalıklar, siyaset, hukuk, işte ne bileyim, hukuk dokuzuncu ev ama yine o, bu on birinci ev çok kapsamlı bir evdir. Ve aynı zamanda e, dikkat etmemiz gereken yerler efendim dizden yukarı kısım, yine sinir sistemimiz, e, baldırlar falan, yani bu baldırlarımız, bacaklarımız, bunlara dikkat ediyoruz. Ayaklar tabii ki balığın işi ama ben zaten dizden yukarı kısım dedim. Ee, ve efendim lenf sistemine dikkat ediyoruz on birinci evde. Zaten tiroid demek olan boğada e, böyle bir şeyler ol- olabilir ya da tamamlanışa geçer, şifalanabilirsiniz. E, ve efendim boğa on birinci evde sosyal medya ile ilgili de güzel bir şeyler yapabilirsin. Hadi bakalım. Dolunayda bir tamamlanma yaşıyor boğa burcu. İyi ya da kötü. Fark var. Seninle benim aramda bir fark var. İyi ile kötü arasında bir fark var. İşte boğa, farkı fark edeceksin. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Bu şarkı içimden geldi. İkizler Burcu onuncu evinde geçiriyor. Kariyer evi, Satürn'ün evi, yaşlı, bilge, gezegen ve adamı fazlasıyla tokatlar. Biraz sertçene bir dolunay. E, kariyerde ilerleme yaparken böyle tırmalayabilirsin. Ve efendim İkizler Burcu, nefes al. Nefesle ilgili zaten İkizler Burcu ne demekti? Nefes, akciğerler. onuncu evde ne demekti? İskelet sistemimiz, ba- baş değil, diş, dişlerimiz, iskelet sistemimiz e, ve böbreklerimiz. Ve dikkat edin sevgili, çünkü Satürn'ün bunlar üzerinde bir etkisi var. Sevgili İkizler Burcu, kariyerde ilerleme yapabilirsin. Aynı anda kariyerde sabitlendiysen çabala çabala çabala. Merkür retro neyi getirir biliyor musun? Geçmişte senin alamadığın terfilerini, ödüllerini. Ay çok güzel İkizler Burcu. Ormana çık, doğayla birleş, ağaçlara sarıl, hayvanları sev, bitkilere su ver, ormandaki çöpleri topla. Çok güzel bir şey. Evet, çöpleri topla dediğim için kızmışlar bana. E ben de topluyorum, ne var yani? Çöpleri biz atmıyor muyuz yani, ne var yani çöp toplamada? Evet arkadaşlar, daha iyi. Ormandaki çöpleri toplarsak ağaçlar nefes alıyor, toprak nefes alıyor ve size duacı oluyor. Şimdi geldik Yengeç Burcu dokuzuncu evinde geçiriyor. Kalçalar, sinir sistemi, Ve efendim karaciğer demek olan e, yayın evinde ne oluyordu? Jüpiter yayın gezegeni, yani yay yükselen burç oluyor burada ve yengeç sen de bir şanslar alabilirsin. Bu pastadan payını kapabilirsin yani. Yani şanslısın, onu bil. Şimdi şu anda sana astroloji öğretemem. Şöyle söyleyebilirim. Ee, yay burcu bu dolunayın yükselişi ve sen de yayın evinde geçiriyorsun. O yüzden bunları söylüyorum. Ve efendim hukuk işleri, adalet işleri, e, hayatın anlamını arama, yabancı ülkeler, arkadaşlıklar, kardeşlikler, akrabalıklar, işte epey yabancı, diller, dinler, ırklar, hayatın anlamını arama derken dinler veya bir yerlere gidebilirsin, böyle türbe ziyareti, cami ziyareti ya da ölmüşlerine dualar okuyabilirsin sevgili yengeç. Şelale, bu çok ilginç bir karttır. Hem çabala hem çabasızsın der. Çabala fakat kadere karşı çabalama. Sen yolunu en baştan seçeceksin. Kadere karşı durma. Biraz böyle bırak diyor. Çabasız ol. Bak su yolunu bulur şelale. Ama çok da çabasız olma. Ufak dokunuşlarla hayatına yön verebilirsin. Evet, geldik Aslan Burcu sekizinci evde geçiriyor, Akrebin evinde. Ne oldu arkadaşlar? Bahçeden gelen Venüs yani kedi mutfakta bir şey kırdı. Hemen müdahale etmem lazım. Benim videolarımda aksiyon mu aksiyon. Geldik efendim, Aslan'da bu oldu. Hemen gidiyorum çünkü köpekler ve kediler ayaklarını kesebilirler. Sevgili Aslan Burcu, tekrar baştan alalım. Bu şangırtı ve kırılmadan önce e, ne söylediğimi unuttum. <laughs> Çünkü videoyu durdurdum. Şu an sıfırdan alıyorum. sekizinci evde geçiriyorsun dolunayı. Bir toparlayalım. sekizinci ev toplu paralar demekti. Toplu paraların geri gelmesi ya da senin eskiden kalma ödemelerin olabilir. E, fakat bu seni rahatlamana sebep verecek, rahatlamanı sağlayacak bir enerjidir. Üzerinden bir yük kalkacak gibi ve aynı zamanda da sekizinci ev bir şeylerin bitişi de demektir. Uzak yolculukları, yani uzakları sürekli gösterir ve aynı zamanda da e, cinsellik evidir, tutkular evidir. Cinselliğin ve tutkuların çok abartılmaması yönünde de seni uyarıyorum. Cerrahi müdahaleler evi, cinsel organlar, mikrobik hastalıklar, yani bunlara bir dikkat edelim ve kartını seçelim istersen. Haydi bakalım, yine böyle e, karma, yine böyle bir gizemli ev diyecektim. Gizli düşmanlıklar falan, akrebin evi çünkü. Çok enerjik olabilirsin. İşte burada diyor ki D N A. D N A, yani çok iyi İngilizcem olduğu için illa İngilizcesini söylemek <laughs> zorundayım.
Ve efendim şimdi bu diyor ki karmanı tamamlıyorsun. Bazı şeyleri tamamlıyorsun. Artık karmada. Bunlar senin suçun değil. Ah dedeler, vah dedeler. Yani bunlar karmayı bize getirenler. Ama onları mı suçluyoruz? Hayır. Onlar da dedelerinin karmasını aldılar. Yani sen, senin karmayla ilgili bir problemin varmış. Ne yaşıyorsan, her nerede ve ne yaşıyorsan karma ile ilgili bir şeyler yaşıyorsun ve bunu tamamlanışa geçiriyorsun. Sevgili Başak Burcu yedinci evinde, terazinin evinde bir dolunay geçiriyorsun. Ve terazinin evi ne demektir biliyor musunuz? Yani e, yükselenin tam karşısı. Şimdi terazi anlaşmalar, sözleşmeler, kendine zarar vermeden anlaşma, sözleşme ki buna çok dikkat etmelisin. Merkür Retro'da var. Ve sevgili Başak Burcu, e, yine böyle yuva kurma, aile, ev ya da uzun ilişkileri gösterir. Ve aynı zamanda evliliği yoğun şekilde düşünmeni gösterir. Ve aynı zamanda hmm, eşin ailesini gösterir. Yani gösterir de gösterir. Bak bu mottolar, konular, bunları sana söylüyorum ona göre. Ay nimetler nimetler. Nimet hanımlar size geliyorlar. Bol bol bolluk getiriyorlar. Başaklar aldık kabul edin deyin. Evet şöyle tutalım da odaklansın. Ne olmuş bu? Evet. Odaklanmadı hala. Şöyle bir odaklanma yaşayalım arkadaşlar. Evet. Gayet güzel. Bir bolluk, bereket, nimetler geliyor, Başak'a geliyor. Ve efendim sevgili Başak Burcu sağlık yönünden ise terazinin evinde yine omurilik, bel, iskelet sistemi, sinir sistemi, böbrekler, bunlara da dikkat ediyoruz. Şimdi e, terazi burcuna geldik. altıncı evde geçiriyor. Başak'ın evinde geçiriyor. Tamirat, tadilat, askeriye, devlet, polis ve aynı zamanda e, çalıştığın e, taşınmayı da gösterir. Çalıştığın yerdeki ilgili sorunlarına ya da hmm, yani bir patronsan çalışanlarla ilgili sorunlarına, evcil hayvanlarla ilgili sorunlarına ve aynı zamanda bunlarla uğraşmanın genel vücut sağlığı demek olan e, terazi, şey akrep pardon teraziyi anlatıyoruz. Genel vücut sağlığı demek olan e, bağırsaklar demek olan evde geçiriyorsun sevgili terazi. Kusura bakma, Merkür Retro'nun gölgeli zamanları ve çok fazla dilim sürçüyor ve zihin bulanık, zihin bulanık ve Neptünyen bir dolunay. Hayaller, rüyalar, sanrılar içinde olacağız. <laughs> Korkutmak istemiyorum. Ve efendim burada e, geldik şimdi terazinin hoppa. Çocukluk anılarına iniyorsun. Ay, uyarı alarmı. Dikkat et. Çocukluğuna kadar iniyoruz terazi. Çocukluk anıları, geçmiş anılar.
E, atalarımdan gelen şansları kabul ediyorum, anıları kabul ediyorum. Şanslı anıları, şanssızları ve huzursuzlukları, olumsuzluk olaylarının hepsini evrene atıyoruz. Anlaşıldı mı terazi? Böyle bir küçücük bir olumlamada sana vereyim. Bak sihirli bir el dokunmuşsun zaten. Her şey çözümleniyormuş. Evet efendim. Geldik şimdi sevgili akrepler beşinci evde. Akciğerler, e, kalp, e, ondan sonrasında yaşam enerjimiz, kan damarlarımız demek olan bir evde geçiriyorsun. Sevgili akrep, yani bu kalp çarpıntısı aşkla da çarpsa, yani kalp, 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 kalbin evinde geçiriyorsun. Ve aynı zamanda da e, bir ileriye atılım, bir yaşam enerjisi döngüsü, bir tamamlanış, riskli alana girme, böyle bitcoin'dir, sanal paradır falan falan. Bak çok tetikler seni bu dolunay akrep. Sakın böyle toplara girme. Hadi bakalım kartını seçelim. Ve efendim rüya zamanı. Evet, yaşam enerjisi, yaratıcılık demek olan aslanın evi beşinci evde bir şeyler yaratıyorsun. Hayatını yaratıyorsun. Rüya gibi zamanlar geçiriyorsun. Sevdiceğinle, aşkınla veyahut da farklı şeylerle, parayla, maddiyatla. Süper ötesi süper. Ben size demiyor muyum arkadaşlar? Bu kartlar asla yanılmaz. İnanılmaz güzel bir yaratım halindesin. Kartlar çok fena ters yüz dönmüş. Şöyle yapalım. Evet, şimdi efendim beşinci evde akrep geçiriyor. Geldik yaya. Yay burcu, e, sen de e, dördüncü evde aile, kökler, karmanın evinde geçiriyorsun. Biraz zorlu bir evdir. Ay, ay, ayın yönetici olduğu bir evde geçirmek zaten de bir ayın döngüsünü yaşıyorsun. Yani dolunayı tamamlamak biraz zorlu bir enerji olabilir. Ama ve lakin ailenle ilgileneceksin. Karmada ne varsa yakıp yıkacaksın. İşte ritüeller, mumlar, yani sevgili ak, şey yaylar, dördüncü evde gelenekler, anne, baba, anamdan bunu gördüm yapıyorum, babamdan bunu gördüm yapıyorum. Kökler, kardeşler de üçüncü evin etkisi altında olmasına rağmen bunun içine sokuyorum ben de. Ve efendim vatan demek olan vatanseverlik, işte vatanla ilgili konular, e, tamirat, tadilat işlerini koyabiliriz. Yine mide e, ve efendim dikkat, göğüs kafesimiz, onun sonrasında beslenmemize çok dikkat edeceğimiz bir zaman dilimi sevgili yaylar. Dikkat edin kilonuza. Hadi bakalım, iştahınız açılabilir. Şimdi dolunayda böyle bir şişiyor ya ay, böyle yi bakalım yi, yi bakalım ye olabilir. Evet, geldik efendim yayların kartını çekmiş miydik? Ay ikinci kart mı bu? Valla unutuluyor ve çekiliyor arkadaşlar, ya da hiç çekmedik.
Çok uyanık olacaksın. Çok uyanık ve bazı şeylerde farkındalık yaratacaksın. Bir taş gibi sert olacaksın ve soğuk olacaksın ve mantık kararları vereceksin sevgili yaylar. Evet, bu arada geldik efendim Oğlak Burcumuza. Yaylara iki ya da bir kart çektik ama hiç fark etmez. Olduğu gibi bırakıyorum. Şimdi Oğlak Burcu üçüncü evinde Merkür'ün evine geçiriyor efendim. Solunum sistemimiz, eller kollar, köprücük kemiğimiz. Ondan sonracığım bir de kardeşler, yakın ilişkiler, yakın akrabalıklar, yakın kardeşlikler, ilkokul çağındaki çocuklarınızın okuludur işte zaten tam zamanı değil mi? Böyle kırtasiye malzemeleri falan, işte bunlarla ilgilenmek, oğlan işi ve aynı zamanda iletişim ve Merkür retro halinde olduğu için Oğlak zihnin biraz karışabilir, zihin demek olan bir evde geçiriyorsun. Hemen bakıyoruz. Oğlak, aa, armoni, müzik, eğlence seninle oluyor. Al Oğlak al. Gayet güzel müzikle birlikte e, çok güzel böyle uyanıklık çıktı altında. Yine taş gibi soğuk mantıklı kararlar ve uyanık olman konusunda seni uyarıyorlar. Efendim evren. Evet, şimdi geldik sevgili Kova burcu. İkinci evinde geçiriyorsun. Boğanın evinde tiroid bezi, mide, beslenme, iştah, ondan sonra yine boyun bölgemiz, boyun bölgemiz, boğaz bölgemize dikkat ediyoruz efendim. Mal, mülk, kendi çalıştığım paralar, maaşım, bunlar hepsi bu evin işi içinde artıyor. Bir tamamlanış yaşanabilir, bir e, efendim bir iş bulunabilir. Sığınacın bir sığınağın varmış ve kendine bir sığınak yapman gerekiyormuş. Etrafın çok mu kalabalık sevgili Kova burcu ve aynı zamanda sığındığın o limanda güvenli olacaksın. Hiç merak etme, bir sığınak bul kendine. Orada ritüeller, orada işte dualar yapabileceğin bir yer buluyorsun. Bu da çok çok güzel. Ve sevgili Kova burcu yine sağlık yönlerinden de nelere dikkat etmen gerektiğini zaten boğaz, ense, boyun, işte tiroid bezi, bunları zaten söylemiştim. Şimdi efendim geldik balık burcumuza. Balık burcu dolunay çocuğu, dolunay çocuğu çok etkileneceksin. İyi ya da kötü ödem toplayabilirsin. Olumsuzluklar olabilir, olumlular da olabilir. Bak şimdi böyle bir astrolog olur mu? Hem iyi hem kötü söyleyen olur. Çünkü herkesin açısı, haritası farklı. Ben burada çok pembe bir tablo çizersem ben bu dolunayı Vuram, vurayım mı? Ne kadar kötü geçirdim. Neslihan abla sen böyle söylememiştin diyebilirsiniz. O yüzden ben böyle e, konuşuyorum. Sevgili Dolunay çocuğu balık, sen bir su grubusun ve Ay seni zaten yönetici gezegenin her ne kadar Neptün ve Jüpiter olsa da Ay seni çok etkiliyor çünkü su grubusun. Ve birinci evde Koç burcunun evinde olacaksın. Trafik, hızlı hareket etme, aksiyon, savaş, kavgalar. Bir kere bunlara dikkat ediyorsun. Agresyona dikkat ediyorsun.
Ve aynı zamanda birinci evde baş, baş başta bulunan organlar kas, beyin. Bunlara dikkat ediyorsun. İşte saç olur, göz olur, kaş olur. Sakın estetik olayına girmiyorsun. Çünkü birinci evde tetikler biliyor musunuz? Estetik, işte şuramı değiştireyim, buramı değiştireyim. Şimdi zaten balık estetik ve güzellik ve sanat. Ve efendim bunlara es geçiyoruz. Çünkü Merkür retro başladı. Ve aynı zamanda da en azından gölgeli yanları var. Ve aynı zamanda da birinci evde dolunay çocuğu olduğu için hayatının şansı, hayatının güzelliği de olabilir. Hemen bakıyoruz. Nesiller boyu sürecek olan, senden sonra gelecek olan karmalarını, çoluğunu çocuğunu, torununun torununun torununu etkileyecek olan karma yaratma. Dürüstlükte kal, sevgide kal ve nesiller boyu güzel bir şeyler yap bırak, olur mu? Senden sonra gelecek olanlara. Çünkü nesiller çıktı. Sen bundan öncekilerden etkilendiğin gibi onlar, bundan sonrakiler de senden etkilenecek. Sen de karma yaratıyorsun diyor. Ve sen nesiller boyu yaşadığın, yani spiritüellik mi var? İşte yoga, reiki, yani bir şifacı yönün. Onun üzerine eğil diyor ve atalarına teşekkür et bunlar olduğu için. Ama olumsuzlukları evrene at, şanslar için de teşekkür et. Hoşça kal sevgili balık. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve efendim tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.